Arkadaşlar selamlar. Bu videoda sizlere hem bilgisayardan hem de mobilden nasıl metalik shape yapabileceğinizi göstereceğim. Videoya geçmeden önce sizlere bedava tasarım materyalleri alabileceğiniz Discord sunucumdan biraz bahsetmek istiyorum. Discord sunucuma girdiğinizde herhangi bir kayıt sistemi vesaire yok. Direkt girebiliyorsunuz. İsim, yaş vesaire hiçbir şey gerekmeden. Buraya girdiğinizde aşağıya indiğinizde burada tasarım, al sat, edit, tasarım materyal gibi bir sürü bölüm var, kanallar var. Buradan istediğiniz materyalleri gelip alabiliyorsunuz. Eğer kendi istediğiniz bir materyal varsa materyal isteği yazabiliyorsunuz. Olan birisi varsa size yolluyor. Aynı şekilde burada tasarım paylaş ve edit paylaş kanallarımız var. Burada editlerinizi, tasarımlarınızı paylaşıyorsunuz. Ben yorumluyorum. Sunucuda olan herkes yorumluyor. İşte burada tik sistemi var mesela. 15 tik aldığınızda vesaire tasarımcı rolü alıyorsunuz. Bu şekilde ayrıcalıklar var. Açıklama kısmına Discord sunucumun linklerini bırakıyorum. Oradan tıklayıp gelebilirsiniz. Şimdi fazla uzatmadan videoya geçelim. İlk olarak sizlere Photoshop'tan nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Ben bu videoda sizlere vereceğim PNG ile göstereceğim ama eğer kendim çizmek istiyorum diyorsanız buradaki kalem aracını kullanabilirsiniz. Sadece o kadarını söyleyeyim. Ben burada sizlere zaten bunu açıklama kısmında vereceğim. Oradan gidip indirebilirsiniz bedava ve reklamsız bir şekilde. Bunu mesela buraya koydum, tik işaretine bastım. Sonra geliyorum CTRL J'ye basıyorum. Alttaki katmanıma gelip CTRL T'ye basıyorum ve yana doğru kaydırıyorum. Peki diyeceksiniz ki bunu ne kadar yana doğru kaydıracağız? Şimdi buradan yakınlaşıyorum. Şu ortasında boşluk kalmayacak kadar yana doğru kaydırıyorsunuz. O yüzden ben bu ikisini birleştiriyorum. Boşluk kalmayacak kadar yakınlaştırdıktan sonra bu şekilde elimizde kalın bir shape taslağı olmuş oluyor. Daha sonra sağ alt kısımdan iki tane yeni bir katman açıyorsunuz. İlk olarak en alttaki katmanımı CTRL'ye basılı tutarak bir kez tıklıyorum ve herhangi bir boş katmandayken B tuşuna basıp şu şekilde fırça ayarlarımı buradan alabilirsiniz. Mesela burayı boyuyorum, ortasını boyuyorum, bir de burasını bu şekilde boyuyorum. Bunu da buraya alıyorum ve görmüş olduğunuz gibi buraları boyamış olduk. M'ye basarak herhangi bir yere basarak seçimi kaldırabiliriz. Bunun opaklığını birazcık kısıyorum. Daha sonra şu boş katmana geliyorum. Şu üstteki katmana bu sefer CTRL'ye basılı tutarak seçim yapıyorum ve aynı şekilde B tuşuna basıyorum ve bu sefer boyamadığım yerleri, yani buraları boyuyorum. Tabi bunu da üste almamız gerekiyor ki gözüksün. Bu şekilde boyadıktan sonra yine M'ye basarak herhangi bir yere basarak seçimi kaldırıyorum. Geliyorum buradan opaklığını kısıyorum. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bu şekilde ikisi birbirine girdi. Bunu önlemek için de şu katmanı, sol taraftaki katmanı en aşağıya alıyorum ve şu düz shape kopyayı da en aşağıya alıyorum. Yani sol taraftakileri en aşağıya alıyorum ve sol Shape aşağıda kalıyor. Üstündeki gölge de üstünde kalıyor, yani bu şekilde yapıyorsunuz. Ve shape'imiz hazır. Dediğim gibi bunu inceltmek, kalınlaştırmak isterseniz vesaire kendiniz de çizebilirsiniz elle. Bunların opaklığını düşürüp fazlalaştırabilirsiniz isterseniz. Şu şekilde bence güzel duruyor. İsterseniz bir de bakalım mobilde nasıl düzenleyebiliyoruz, nasıl yapabiliyoruz bu metalik shape'i. Arkadaşlar, şimdi mobilde Ps Touch programına geldik. Buradan yine açıklamada sizlere bedava ve reklamsız olarak verdiğim düz shape taslağını alıyorsunuz. Bu şekilde direkt buraya koyuyorsunuz ya da işte hangi tasarımı yapıyorsanız tasarımın olduğu proje sayfasına bunu koyuyorsunuz. Yine bilgisayarda yaptığımız gibi buradan geliyorum, artıya basıyorum, duplicate layer diyorum. Daha sonra aşağıdaki katmana tıklayıp sonsuzluk işaretine tıklayıp transform'a basıyorum. Yakınlaşıyorum biraz ve bunu sağa doğru kaydırıyorum. Bilgisayarda dediğim gibi bunun da ortasında boşluk kalmayacak şekilde kaydırıyorsunuz ve elimizde yine kalın bir shape taslağı olmuş oldu. Bunu yaptıktan sonra zaten burada boş bir katmanımız varmış. Bir tane daha boş katman açıyorum ve bunu buraya, bu boş katmanı da diğerinin üstüne alıyorum. En alttaki katmana tıklıyorum. Select Pixels diyorum. Yani seçiyorum. Geliyorum buradan Paint Tool, yani fırçayı alıyorum. Size şu şekilde fırça ayarlarımı da göstereyim. Bu şekilde yaparak benimle aynı şekilde boyama yapabilirsiniz. Şu an seçili olan yerde boyamalar yapıyorum. Ben mesela burayı boyayacağım, şurayı boyayacağım, bir de burayı boyayacağım diyelim. Bu şekilde yaptıktan sonra geliyorum. Bunun opaklığını yine kısıyorum ama bunu bir üste alıyorum. Bunu da bir alta alıyorum bu şekilde. Daha sonra yukarıdaki shape'e tıklıyorum. Select Pixels diyorum. Geliyorum alttaki boş katmana. Bu sefer yine boş olan yerleri boyuyorsunuz. Buraları boyadıktan sonra opaklığını yine kısıyorum. Bunu da üste alıyorum. Bunu da alta alıyorum ve shape'imiz bitmiş oldu. Biraz karışık olabilir ama şu şekilde anlatayım. Yine bilgisayarda yaptığımız gibi sağ taraf komple aşağıda, sol tarafta yukarıda olacak şekilde yapıyorsunuz. Dediğim gibi fırçanın opaklığını kısarak veya gelip buradan bunların opaklığını kısarak daha böyle smooth bir shape yapabiliyorsunuz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videonun başında dediğim gibi bedava materyal alabileceğiniz Discord sunucumun linklerini açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan tıklayıp gelebilirsiniz. Dediğim gibi kayıt sistemi vesaire yok. Direkt giriş yapabiliyorsunuz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Yeah. Shawty loves it, yeah. Loves that I'm a goat.